Merhaba arkadaşlar. Evet, küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum. Özellikle bu ay, yani geçen pazar gününden başladım. bir Aralık'a kadar sıfır yaş ile yedi yaş çocuklarımızda e, çok gözükecek bir irkilme göreceksiniz. Yani çocuklarımız korkarak rüyalarında, işte uykularında uyanabilirler. Bu bir Aralık'a kadar sürecektir. Sara hastalığı olan çocuklarımız için de bu geçerlidir. Ciddi anlamda bir nöbet geçirebilirler. Korkulacak bir şey yok. Bunun da bir çaresi var, bir çözümü var. Çok güzel bir duamız var. O duayı yorum kısmına yazıyorum. Çocuklarınızın sularına okuyarak bu duayı bir nebze de olsa çocukların irkilmesini engelleyebilirsiniz. Yani korkulacak bir durum yok. Her yıl bazen üç ayda bir, bazen altı ayda bir, bazen yılda bir kez bu olayla karşılaşabilirsiniz. Biz bunun bilgisini aldık, sizlerle paylaşmak istedim. Şimdiden herkese çok geçmiş olsun. Dediğim gibi korkulacak bir şey yok. Biraz rahat olmanız için böyle bir video çekmek gereğini duydum. Teşekkür ederim.